Hepinize iyi pazarlar, hayırlı günler diliyorum. Haziran ayının sonu günlerine geldik. Burası zaten çok sıcak, Dubai klasiktir. Ben aslında bu videomda Gürcistan'daki İsraillerin ne gelip ne gidebildiğini, hani bu konulara girecektim. Kıbrıs'a gittiklerini anlatacaktım. Ve Dubai ile ilgili ufak bazı hani gelen mesajlara istinaden böyle bir şey atacaktım. Ama yine de çok kısa tutmaya çalışacağım. Arkadaşlar, sağlık açısından bazı sorunlar çektiğim için çok uzun giremiyorum. Sağ olun. Videolarım benim 7 aylık gibi gözüküyor ama sağlık sebeplerinden dolayı 5,5 aydır bu işi yapıyorum ve 30 bin 40 binleri buluyor. Böyle giderse 100 binleri bulacağı çok belli. Ben size söylemek istediğim bazı şeyler var. Sonra konulara gireceğim. Çok da kısa. Arkadaşlar lütfen yorumlarda ağır yorumlar yapıyorsunuz ve yorumlara kapatmak zorunda kalıyorum. Benim normalinde 30 bini geçmez. 30 bini geçer. 40 bin 50 binleri bulur ama ben YouTube'da bazı sorunlar yaşıyorum. Lütfen bu kadar ağır kelimeler yazmayın. Siz sevmeyebilirsiniz. Bakın bazı genel müdürlerimiz var Batum'da. Adamlar diyor ki Gökberk ne olacak kardeşim diyor. Biz diyor öyle diyor adamları tanıyoruz ki diyor. Bizi diyor kim haber yaparsa yapsın diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde diyor ne hesaplarımıza ne kitaplarımıza diyor. Ne diyor polisi ne savcısı ne hakimi diyor bir şey yapamaz diyormuş. Bizim diyormuş öyle yerlerde adamlarımız var ki artı diyormuş kasinoda ağırlıyoruz zaten onları diyormuş. Bize diyor kimse dokunamaz diyorlarmış. Onun için bırakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin belki bir bilgisi vardır. Ben gelen mesajlardan bazı kişileri araştırdım ve yani öğrendim. Tabii ki devletin kurumunda çalışıyorlardır, ediyorlardır. Bizim şikayet etme gibi bir durumumuz yok. Devletin bulmak isterse zaten onların hesap numaralarını, IBAN'larını bulur. Yani benim böyle bir şeyim yok. Ben sağlığımla uğraşıyorum. Bakın 4 tane ilaçla duruyorum. Yani 4 tane ilaç içiyorum günde. Bazı sıkıntılarım var. Hakkı rahmete veya hani ne bileyim Yaradan'ım yanına almak isterse de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Batum'la ilgili yani lütfen dediğim gibi bu kişi hani adamlar kendilerine çok güveniyorlar. Hani biz diyorlar devlet diyorlar herkese dokunabilir diyormuş. Ama bize kimse dokunamaz. Paparayı da alırlar, onu da alırlar, bunu da alırlar ama bize bir şey yapamazlar. Biz yılların genel müdürüyüz, yılların kasino müdürüyüz. Biz kimleri ağırlıyoruz diyorlarmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani biz eşimizi, dostumuz bile bizde mesajları çok açıkçasını söyleyeyim kesmiştir. Veya ne bileyim arayan soran ilişkisini kesmiştir. Onun için yani bu tür şeylere girmeyeceğiz arkadaşlar. Bu tür şeylere girmeye de gerek yok. Onun için yani Gitmeyin, görmeyin. Hani illa Batum'a gidecekseniz öyle söyleyeyim size. Söyleyecek bir şey de çok bulamıyorum. Ben dost zannettiğim, arkadaş zannettiklerim diyorum ya, telefonlarını engellediler veya ne bileyim çok görüşmek istemiyorlar. İnsanoğlu böyledir arkadaşlar. Adamım, şerefli karakterim diye dolaşırlar. Siz de onların bir yanlışı olursa yazın. Ben zaten açıkça söyleyeceğim arkadaşlar. Yani biz onları şerefli, haysiyetli arkadaşımız, dostumuz zannediyorduk. Değillermiş. Yani abi dediklerimiz bile böyle çıktı. Şimdi Antalya'daki doktorla da ilgili, kulak burun boğaz doktoruyla ilgili zaten devlette memurdu yazmışsınız. Evet, devlette memurdu. Şimdi özel bir hastanede yapıyor. Kulak burun boğaz konusunda da zaten onun hiç hoş şeyler yazılmamış Google'da. Ve yani adam zaten evliyken neler yapardı? Bende resmi kanıtları da var. Resmi kanıtları da var. Çünkü Batum'a da gelmişti. Resmi kanıtları var. Zaten Antalya'da hangi meyhanede ne yapıyor biliniyordu. En sonunda hanımı boşamış. Şimdi müşterileriyle neler yapıyor? Böyle bir adam. Öbürkü deseniz başka yerlerdekilere diplomalar, şeyler alıp, raporlar alıp Fethullahçı bir polis için bile yardım isteyen bir insan. Halbuki neler yaptığı çok belli. Doktoru da yazmışsınız. Doktorun kim olduğunu yazacağım. Hangi hastane olduğunu da yazacağım. Size onunla ilgili çok büyük sürprizlerim var. Ama dediğim gibi Batum'da da adam gibi adam zannettiğimiz insanlar bile telefonlarımıza artık çıkmıyorlar veya mesaj atmıyorlar. Neden? Çünkü böyle. Yani hayat böyle. İnsanların gerçek yüzünü görüyoruz. Dost arkadaş zannettiklerinizi sakın dostunuz arkadaş olarak görmeyin. Bunlar nasıl zarar veririm? Nasıl aman boş ver ya, zamanında aram iyiydi. Bir senedir yok görüşmüyorum, siktir et, ne görüşeceğim ne şey yapacağım. Zordakine niye yardım edeyim diyenler Allah inşallah bir gün sevdiklerinden, çoluğundan, çocuğundan veya işlerinden bir şekilde çıkartır. Ama diğerleri için de söylüyorum. Adamlar biz her işi yaparız. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin ne MASAK'ı, ne polisi, ne adliyesi, Yargıtay'ı bize bir şey yapamaz diyorlar. Çünkü bizim arkamız çok sağlam kardeşim diyenler de var. Ona yapacak bir şey yok. Gidecekseniz Batum'a 4-5 tane kasino var. Ben kasino müdürleriyle görüşmüyorum. Zaten onlar da benimle çok görüşeceklerini zannetmiyorum. Açık konuşmak gerekirse diyorum ya, işin o, yani gerek yok. Bir dostumuz şeyimiz yok. Dost arkadaş zannettiklerimiz bizi bile satıyor. Yani düşünün artık. Yani bunlar karakterli, şerefli, haysiyetli adamım diye dolaşıyorlar maalesef. Doktor için Antalya'da yani 25-30 yıllık çocukluktan beri tanıdığı berbere bile mafyayı gönderen bir insan.
Hani böyle bir karakterde, bu şerefte, bu karakterde bir adam. Bununla ilgili zaten size çok özel bir haber gireceğim. O konuda bir şey yapmayın. Biz girerken arkadaşlar, yani ben aslında İsraillilerle ilgili bir konu anlatacaktım. Hani bu gidip gelemiyorlar, kasinolar zor durumda filan, Dubai çok aşırı sıcak, lütfen sakın gelmeyin, çok hastalananlar, hastaneye kaldırılanlar var filan diyecektim. Antalya ile ilgili, doktorla ilgili geçecektim ama dediğim gibi bazı gelişmeler oldu. Mesela Fatih Altaylı Teşvikiye'deki evinde, yani bu olayı söylemek zorundayım. Çünkü biz de zamanında kendisinin yanında çalışan insanlarız. Bizim camiamızdandır. Seversiniz, sevmezsiniz, ben bunları yapmak zorundayım. Hani Fatih Altaylı'yı şeyde Teşvikiye'de evinde alıyorlar ve şey yapıyorlar. Siz getirin ismini, emniyete götürülüyor ve bir tek soru soruluyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret ve tehditten dolayı gözaltına alınıyor, evinden alınıyor Teşvikiye'de. Oktay Saral var, Cumhurbaşkanı'nın danışmanı Oktay Saral. Cuma günü sabahleyin diyor ki suyun ısındı diye bir haber yapıyor Fatih Altaylı ile ilgili ve akşamına da alınıyor. Tabii ki yargıdır, şeydir, ne yapacak bilmiyoruz. Hani ya hapse koyabilir ya da diyebilir ki ev hapsi veriyoruz veya işte ne bileyim imza karşılığında salabilir de. Türkiye Cumhuriyeti ne yapacağı, ne edeceğini bilemeyiz. Biz sadece Fatih Altaylı'ya geçmiş olsun diyoruz. İnşallah yani sonuçta işini gücünü gören, yani bir soru sorulmuş, bir şirket yapıyor. Devlet Tayyip Erdoğan'ın diyor şeyini yapar mısınız diyor. Hani tekrar diyor Cumhurbaşkanı olmasını istiyor musunuz? %75'i onaylamıyor. Bu da diyor ki ya diyor %75'inin diyor onaylamayacağı çok belli diyor. Çünkü diyor artık diyor yeter dur dedik diyorlar diyor. Zaten diyor %25'i de diyor MHP'nin ve diyor AK Parti'nin içindeki diyor hani diyor kemik olanlar diyor. Kemik olanlar toplasan %25, inanın %80'i bile geçmez diyor. Hani bilmiyoruz ne kadar doğru. Bundan dolayı Oktay Saral diyor ki Cumhurbaşkanı senin diyor suyun ısındı ve bunun üstüne de hakaret ve tehditten alınıyor ve emniyette de diyor ki ben diyor Cumhurbaşkanı hakaret etmedim, tehdit etmedim. Bana diyor bir soru soruldu. Ben onun diyor açıklamasını yaptım. Bundan dolayı diyor yani şimdi buradayım diyor. Teşvikiye'de evimden alındı diyor. Ben bunun size bildirmiş oldum. Bakalım ne olacak? Devlettir, karar verir. Arkadaşlar sabaha doğru yani bizim bu Dubai, özür dilerim, <laughs> Dubai diyorum. Yani sabaha doğru normal saatlerinize göre diyorum. Sabaha doğru Amerika İran'a bir savaş açtı arkadaşlar. Bomba yani savaş açtı derken şeyi Fordo'yu. Fordo diye bir yeri var. Burada yerin altında çok şeyleri var.
İsfahan'da ve Natana'da. Ama asıl olay Fordo. Fordo'yu yerin altındaki tesisleri, şeyleri vurarak Trump çıktı, diyor ki ben çok güzel bir şey oldu. Üçünü de hallettim. Çok başarılı geçti. Çünkü dünyanın en büyük uçaklarıymış arkadaşlar. 8500 kilometre gidiyormuş. 8500 kilometre ve 1 ton 300 kilo bomba atmışlar. Ve 50-60 metre aşağıya girebiliyormuş o bombalar. Yani o uçaklar sadece Amerika'da varmış zaten. Yani Amerika sabaha doğru böyle bir savaş açtı. Yani bunları da bilin İran'a karşı. Allah inşallah bu savaşı bitirir eder. Yani güzel şeyler değil tabii ki. Şimdi bir de asıl hani konuyu girecektim. İsrail Güney Kıbrıs'a kaçıyormuş arkadaşlar. Çünkü orada savaştan dolayı biliyorsunuz uçaklar havalimanları kapatıldı. İsrail'deki insanlar 5000 kişi bir günde 120 tane tekneyle 120 tane tekneyle Güney Kıbrıs Rum kesimine gidiyor. Larnaka'ya gidiyor. Larnaka serbest çünkü yakında. Larnaka'ya gidiyor. Fakat oranın halkı da diyor ki bunlar buraya kaçıyor. Allah göstermesin İran savaş açar mı, bir şey yapar mı? Hemen devlet açıklama yapmış. Biz kesinlikle savaşa girmiyoruz. Onlar sonuçta evlerini kaybetmiş. Ne bileyim işte korku, çoluk çocuğu. Doğru. Doğru. Çoluk çocuğundan korkuyor. Hani bir bomba gelir, bir şey gelir, İran atar, bir şey atar diye. Adamlar kaçıyor. Havalimanları kapalı, gidemiyorlar da. Mecburen uçaklarla ve otobüslerle gitmek var. Uçaklarla, gemilerle arkadaşlar 1200 tane gemi, tekne, özel tekne, küçük yat, hani bu tür şeyler 1200 tanesi 5000 kişi Larnaka'ya gidiyor ve daha da yani binlerce insan gidiyormuş. Kıbrıs Rum kesimine gidiyor ve oradan da işte bunlarda %75'inde İsrail vatandaşlarına çifte pasaport var. İsrail vatandaşının %75'inde çifte pasaport var. Bunlar Fransa'ya gidiyor. Gerçi Fransa'da da biraz şey yapmışlar, yuhlamışlar etmişler ama Fransa'ya gidiyorlar, oraya buraya gidiyorlar. Yani orada 40 bin tane şeyci varmış. Hani turist olarak gidenler, onlar ülkelerine gitmeye çalışıyor ama uçaklar kapalı. İsrail hakikaten çok kötü, zor durumda. Şimdi Batum'dakiler ne ülkelerine gidebiliyor ne ülkelerindekiler de gelip de bir kumar oynamaya gelebiliyor. Ama Batum'da onunla yaşayan, yani İsraillerin kasinosuyla yani kasinoculuğuyla, kumarhanesiyle yaşayan bir insan. Onun için Batum kasinoları o durumdan dolayı çok zor durumda. Yani şimdi yani İsrail dediğim gibi şeye gidiyor, Güney Kıbrıs'a gidiyor. Güney Kıbrıs'a gidiyor. Yani Larnaka'ya gidiyor. Ama dediğim gibi Larnalılar da korkuyormuş. Acaba İranlılar bizi vurur mu? Savaş olur mu? Bilmem ne olur mu? Belki orada yanlış İsrail demişimdir. Yanlış olmuş olabilir. İranlılar hani vurur mu, savaşa giriyoruz diye ama devlet açıklama yapmış. Biz kesinlikle girmiyoruz.
Onlar da haklılar. Yani yapacak bir şey yok ama Batum hakikaten çok zor durumda. Çünkü şey yapamıyor. Siz getirin ismini. Hani gidemiyor ne de gelebiliyor. Şimdi gelmeyince, yeni müşteri gelmeyince kasinolar zor durumda kalır. Çünkü İsrailler geliyor. Yani haftada binlerce kişi geliyorken uçağa atlayıp geliyorlardı. Ama şimdi ne uçak, havalimanları kapalı olduğu için İsrail'in mecburen gemi yoluyla da Kıbrıs Rum kesimine gidiyor. Fakat orada da oteller doluymuş. Yani şey yapıyorlarmış, o okulların spor salonlarını filan, yani o durumdalarmış yani. Fiyatlar çok yükselmiş. Yani turistler İsrail'den gidemiyor. Allah hakikaten hepimizin hayırlısını yapsın ama Amerika'da sabaha doğru dünyanın en büyük uçağıyla en hani şeyle İran'ı vuruyor. Yani Amerika'da giriyor işin içine. Fakat bu sefer Rusya'da diyor ki Rusya için biz de diyor 3. Dünya Savaşı çıkabilir burada diyor. Biz de diyor katılacağız ve İran'a destek vereceğiz. Buyur buradan yak. Yani hakikaten çok kötü bir durumdayız. Onun için vallahi üzülüyorum. Ha Batum'a da hani gelecek olanlar gelemiyor, gidecek olan da gidemiyor. Ha Dubai ile ilgili bir şeyse lütfen bana mesaj yazın. Ben görüntülü bir şekilde açamasam da size kendimi de çekerek, yani videoda çekerek size çekerim. Dubai şu anda aşırı derece sıcak. Evet, oteller ve şeyler yarı fiyatına düştü fakat pahalı bir yer. Lütfen Dubai'ye gelecekseniz Eylül 15'ten sonra gelin. Yani Haziran bitiyor deyin. Yani Temmuz'un ortası, Ağustos'un ortası, Eylül 15'i. Lütfen 3 ay gelmeyin. Çünkü burası gerçekten çok sıcak. Evet, otel fiyatları çok düştü ama çok pahalı bir yer ve çok sıcak bir yer. Bunları bilin. Ha çalışmak için gelecekseniz ve yani iş ayarlandıysa ona yapacak bir şey yok. Zaten buraya da hani kaçak yaşayanlar için, şeyler için söylüyorum. Hani bir vurma, etme bilmem ne öyle bir şey olamaz. Yani düşünün. Yani mafya dediğiniz veya bilmem ne dediğiniz bilmiyorum, beni ilgilendirmiyor. Sedat Peker bile adam korumasıyla dolaşıyor. Neden korumasıyla dolaşıyor? Çünkü adam diyor ki ya Allah göstermesin. Birisi vurmaya kalksa diyor, ben de korumak için kendimi vurmaya kalksam diyor kavgaya girecek diyor. Bunun için diyor belki diyor ülkeden gönderileceğim diyor. Ne yapsın adam? Adam ne yapsın? Yani bakın sevin sevmeyin ama adam haklı. Sevin sevmeyin. Yani size uysun veya uymasın. Adam da bir yönden haklı kardeşim. Yani burası kavgadır, dövüştür, böyle bir şeyler yok. Burada bilgisayarınızı, telefonunuzu bırakın. Bir saat sonra gelin aynı yerde görürsünüz. En fazla dışarıdaki bankamatik dediğimiz hani oturduğumuz şeyler var ya. Oraya bırakırsanız belki diyorum halk yani vatandaş korumaya vermek için, yani AVM'nin korumasına vermek için. Onlar da soruyor, bakıyorlar, ediyorlar, biliyor. Ben telefonumu bıraktım şarja.
Dedi ki bir açsana dedi, böyle yaptı. Bir açar mısınız dedi. Tabii ki dedim. Şak diye açtım. Allah'tan öyle hani. Hani resmim var, bilmem neyim var. Hani görünüyor, ediliyor. Yani bunlara inanın arkadaşlar. Ama kendi gözümle gördüm. Adam bilgisayarı burada Starbucks'a bırakıyor. 3 saat sonra, 3,5 saat sonra geliyor. Yemin ediyorum aynı yerde duruyor. Bir kişi elleyemiyor. Yani burası o konularda çok sağlam. Ha Batum'da yapan yapar kardeşim. Yorumlarda lütfen Ömer ve Yusuf'la ilgili yazmanıza veya bir başkasıyla ilgili yazmanıza, bunlara, müdürlere, şeylere gerek yok. Arkadaşlar Ömer yardım etmek zorunda değil. Ben para vermek zorunda veya şey yapmak zorunda değil. Adam arkadaşım seninle işim yok diyor bana. Artık seninle diyor bir işim yok diyor. Benimle bile ilişkisini kesiyor adam. Yapacak bir şey yok. Yani ona siz karar verin. Yusuf dediğiniz adam da 10 liranın cebinde 10 lira olsun. Vallahi 5 lirasını 7 lirasını verir. Ama ha bu var. Olabilir, her insanda var. Maalesef bu da çok konuşmayı çok seviyor. Ama eşimiz dostumuz olarak gördüklerimiz inanın hain çıktı. İnanın bize dost gibi gördüklerimiz bizi bilmem ne yapmaya çalıştı. Bu tür insanlara alışın arkadaşlar. Batum'da gidecekseniz 3 ay, evet sıcaktır. Fiyatlar çok yüksektir. Keşke oraya da Eylül'ün ilk haftasında gitseniz ama illa gidecekseniz gidin. Türk restoranlarına da gireceksiniz diye bir şey yok. Ben o kişiyle de ilgili, restoran sahibiyle de ilgili her şeyi biliyorum. Kaçak futbol olayını biliyorum televizyonda ve hani bütün olaylarını biliyorum. Yani gerek yok, bunlara girmeyin. Devlettir. İnanın buna çok güzel sürprizler var. Ben bugün vefat etsem bile, çok açık söyleyeyim, veya başıma bir şey gelse bile kanunen odur budur. 9 tane video çektim sırf siz seyredin diye arkadaşlar, bunları bilin. 9 tane görüntüleriyle var. Bakın ne diyorum size. Antalya'daki doktorun bende videosu var. Batum'da. Yani onun için böyle şeylere girmeyin. Yani o adam berberine bile, arkadaşına bile mafyayı göndermiş bir adam. Yani siz artık bunu düşünün. Yani siz karar verin. Onun için sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen bunları bilin. Bunlara şey yapın. Lütfen hepimizin hakkında hayırlısını olsun. Biz eşimiz dostumuz bildiklerimizi, onların ne kadar eş dost olmadığını gördük. Adamlar bırakın hani şeyi, telefonda bizimle bile çok görüşmek istemiyorlar. Neden? Aman diyor ya, bir senedir görüşmüyorum, bir işi düşer, bir işi düşer veya bir şeyi olur diye. Böyledir. İyi gün dostu iyi gündedir, kötü günde değildir. Toplasanız tek elinizin parmak sayısı kadar belki bir tanıdığım var. Çok ciddi söylüyorum. Kasino müdürleriyle görüşmüyorum. Övmemin sebebi gerçekten kasino veya gerçekten gittiğiniz zaman size yardımcı olmaya çalışan insanlar. Yoksa kasino müdürü, arkadaşım dediğim, kahvaltı yaptığım adam bile, çok ciddi söylüyorum, adam benimle bile görüşmüyor. Mesaj atıyorum, mesajıma 2 gün sonra, 3 gün sonra cevap veriyor. Böyle tipler de var. Bu karakterde, bu şerefte, haysiyette insanlar da var. Ama biz adamız haysiyetli, şerefli, karakterli insanlarız diyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Doktor Kulak burun boğaz doktoru, hani söyledim ya size. Size çok güzel videolarını çıkartacağım onun. Öbür hani reprezent müdürlüğü arkadaşlar beraber ikisininle ilgili çok güzel çıkartacağım. Böyle şok olup kalacaksınız. Ama hani Batum'daki övdüğüm 4 kasino, yani bunu yani lütfen hani bunda ben bir şey alayım. Prensesin karşısındaki kasinodan ne alabilirim? Adamlar Rus. Öbürkü deseniz eskiden genel müdür yardımcısıydı. Şimdi genel müdür olmuş. Adamla 2 defa mı 3 defa mesaj attık bayramlarda. Adam cevap yazdı. Allah var. Golden'daki müdür deseniz eskiden Radisson'da müdürdü. Şimdi Golden'da müdür. Öbürkü deseniz yani anlatabiliyor muyum? Yani Hilton deseniz veya ne bileyim işte hani saydım orada kas. Bak ben bile kasinoları direkt sayamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani dediğim gibi siz bilirsiniz. Ben bunlarla bir dostum, bir arkadaşlığım yok. Bunları bilin. Adamlar Radisson gibi bir kasinoda genel müdür yardımcısıydı. Bir yere genel müdür olmuş. Ama adam gibi adamdır, yardım etmeyi sever. Öbürkü Golden'da müdür olmuş. Hilton, ne bileyim işte Prenses'in karşısındaki yer filan. Hani gidecekseniz buraları görün. Zaten 4-5 günlere gidiyorsunuz Batum'a. Niye hani şey yapacaksınız? Dubai'ye gelmeyin diyorum çünkü çok sıcak ve hakikaten çok tamam fiyatlar ucuz ama çok sıcak. Yani gerçekten bir zevk alır mısınız? Zannetmiyorum. Bence Eylül 15'ten sonra gelin. Ben bunları söyleyecekken Fatih Altaylı'nın alınması ve ne olacağı belli değil. Bunu söylemek zorundayım. Tam yapacağım. Sabaha doğru Amerika İsrail'e destek için İran'a bombalar atıyor. Yani İran'a bombalar attı ve çok ağır bombalar attı. Hani Amerika da işin içine girdi. Tam şeyi söyleyecektim. İsrail'in Güney Kore'ye Güney Kıbrıs'a Larnaka'ya teknelerle kaçtığını bilmem neye işte Batum'dakiler gidemiyor, Batum'a kimse gelemiyor. Bunları söyleyecekken bunlar oldu. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Kimseyi eşiniz dostunuz olarak görmeyin. İnanın kahpelik burada oldu mu yapacağınız hiçbir şey yok. Çünkü kahpelik bu. Bunlara alışın. Bunları görmüş oluyorsunuz, bilmiş oluyorsunuz. Dost gibi gördüklerinizin kahpeliklerini, şeylerini görmüş oluyorsunuz. Bakın benim videolarım 7 aydır gözüküyor. 1,5 ay yokum, 5,5 ay. 5,5, 5 ayda sadece yani video sayım bellidir. Buna rağmen 30 bini geçiyorum. Ben 100 binleri bulacağıma adım gibi eminim. Ağustos'ta göreceksiniz. Temmuz, Ağustos'ta 50 binleri, 100 binleri görecek İnşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.